Evet sevgili izleyicilerimiz, gerçekten Kufstein'de muhteşem bir organize vardı. Muhteşem bir gün yaşadı buradaki vatandaşlarımız. İşte bu organizeyi kimlere borçluyuz? Kufstein Avusturya İslam Kültür Birliği'nin, A T İ B'in işte güzel organizesinde sevgili din hocamızla ve dernek başkanımızla birlikteyiz. Abi seni tanıyalım.
Ee, Ben Mustafa Dönmez, din görevlisiyim. Ee, Burada iki yıl oldu. iki bin on yılı Nisan ayında geldim, göreve başladım. İki yıldır e, faaliyetlerimize devam ediyoruz. Saygıdeğer başkanımla birlikte e, gerçekten çok güzel organizasyonlar yapmak için çabalıyoruz. E, yirminci yılımızı kutlayalım dedik. Biliyorsunuz yirminci yıl bizde, yirmi yaş bizde askerlik yaşıdır. Vatana millete hizmet yaşıdır. E, derneğimiz de artık rüştünü ispat etti. Bundan sonra inşallah hem milletimiz için hem e, Avusturya için hem e, Türk halkı için en güzel hizmetleri yapmaya devam edecek inşallah.
Oldu. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Ayrıca e, buradan e, şunu iletmek istiyorum. E, Almanya'da Veril'de, e, Dortmund Eving'de ve e, Bochum-Wattenscheid'da eski e, görev yaptığım yerler bunlar. Oradaki cemaatimi saygıyla buradan selamlıyorum. Bütün e, sevdiklerime, bütün dostlarıma en güzel günler diliyorum. Ayrıca bugün Anneler Günü, annelerin ellerinden öpüyorum.
Teşekkür ediyoruz hocam. Evet Sayın Başkanım, sizi de tanıyalım.
Ben Necati Çatalkaya. yirmi yıldır Avusturya'da bulunmaktayım. Atib Kufstein Dernek Başkanı olarak altıncı yılımızı bu sene e, tamamlamış olacağız. Böyle büyük bir coşkuyla, üyelerimizin ve dostlarımızın bize verdiği cesaretle yirminci yılımızı gördüğünüz gibi bu coşkuyla kutlamaktan büyük onur ve gurur duyuyoruz. Her şeyden önce büyük davetimizi kabul edip Viyana e, Atib Müşavirimiz Sayın Seyfi, Seyfi Bozkuş'a, Türkiye Cumhuriyeti Salzburg Başkonsolosu Konsolos Muavini e, Sayın Mustafa Bey'e, Din İşleri Ateşemiz Sayın Sabri Bey'e, her şeyden önemlisi Kufstein Belediye Başkanı Martin Krumschnabel'a ve Sayın e, Atib Din Görevlisi Sayın Mustafa Dönmez Hocama ve şu gelen e, değerli basın mensuplarına, Bütün üyelerimize, bütün dostlarımıza Kufstein'dan, Alplerin şu dağların dikliğinden kucaklar dolusu ana, ana vatana selam söylüyorum. Saygılar sunuyorum, teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz hocam. Gerçekten biz de sizleri tebrik ediyoruz. Hem yirminci yılınızda hem böyle güzel bir organizede vatandaşlarımıza inşallah böyle güzel günleri yaşatmaya devam edersiniz.
Biz de çok teşekkür ederiz. Sizlerin de tabii Viyana'dan kalkıp e, buralara gelip e, zahmete katlandığınızın Atib Kufstein adına gerçekten canı gönülden şükranlarımı sunuyorum.
Sevgili izleyicilerimiz, işte Kufstein'in çevresinden, Almanya'dan, Bregenz'den, Innsbruck'tan misafirlerimiz var. Tügem Avusturya Vereini'nin Derneği'nin başkanı sevgili Atilla Dinçer'le birlikteyiz. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Evet, neler getirdiniz bize, neler söylemek istersiniz?
Vallahi biz çok bir şey getiremiyoruz. Bizim işimiz e, birlik, dirlik için mücadele etmek. Avusturya'da ve eyaletlerde Türk Birliği'nin oluşması ve Türk insanlarının kardeşçe bir araya gelmesi ve kaynaşması ve kaynaştığı yerde, birleştiği yerde davet ettikleri e, sürece e, katılmak, yakın uzak demeden geliyoruz. Kardeşlerimize destek veriyoruz. Tek amacımız, tek misyonumuz birlik oluşturmak. Ama mozaiğiyle, Türkiye'nin her köşesinden insanıyla e, buluşmak, onlara işte birliğin önemini ve birlikten doğan gücün ve bu gücün de yararlı olacağını ve birlik için ve toplum için ve özellikle gençlerimiz için, gençliğimiz için ve çocuklarımız için harcanacak e, çok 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 e, çalışmalar var. E, zaman gerekiyor ama insan da gerekiyor. Onun için yoldayız.
Eğlence çok güzel gidiyor. Herkes hazırlayan herkese teşekkür ederiz. Böyle bir ele anneler gününde böyle bir şey olması daha güzel.
Dolu dizgin akan sular durulacak, bekle de gör, bekle de gör. Karşı duran fırtınalar yorulacak, bekle de gör. Karşı duran fırtınalar yorulacak, bekle de gör, bekle de gör. Pervane aşıklar, sönmeyen ışıklar, karanlığı olacak.
Bugün de bu Kufstein'e e, bir eğlence var. Ugur Isilak kardeşimiz var. Ankara Şerefli Koçhisarlı olduğumuz için ona gezmeye geldik. Onu ziyaret edelim. Hem müziğini dinleyeceğiz.
Ee, şu anda anneme babama çok çok selam söylüyorum. Annemin anneler gününü kutluyorum. Ellerinden öpüyorum.
Biz aslında onun için geldik biraz da. Hem Atib Derneği'ne e, yardım olsun diye, hem güzel bir organize olmuş.
Tüm Uşak şehrine, Ulubey köyüne selamlarımı iletiyorum. Babaannemin, annemin, yengemin anneler gününü kutluyorum. Selamlar, öpüdünüz.
Sağ olun, teşekkürler.
Nasıl, ilk defa mı yapılıyor böyle, böyle bir şey?
Yo, çok böyle etkinlik yapılıyor burada.
Yapılıyor mu?
Yapılıyor.
Ugur Isilak gelecek birazdan.
Evet, onun için geldik zaten biz de. Onun için geldik. Büyük hayranıyız çünkü.
Ben Çağla Akdoğan.
Çok kenarda oturmuşsunuz.
<laughs> Buradan daha iyi görünüyor.
Nasıl, memnunsunuz eğlenceden?
Evet, çok güzel.
Devamlı olsun mu ister misiniz?
Ayda yılda olsa güzel olur.
Tanıyalım.
Adım Derya Türkmen.
Nasıl gidiyor eğlence?
Çok güzel gidiyor. Bayağı eğleniyoruz.
Evet, şöyle biraz misafirlerimize de soralım. Abla seni tanıyalım.
Ben Uşaklıyım.
Uşaklısın, neresinden?
Kocabey, şey, Uşak'ta oturuyorum ama esasında Eşmeliyim. Kocabey köyünde oturuyoruz. Kocabey köyü doğumluyum. Bütün Türkiye'ye selam.
Evet, festivalimiz devam ediyor ve çevredeki derneklerimiz de buraya teşrif ettiler. Siz hangi dernek abi?
Kitzbühel Dernek Başkanıyım ben, Mustafa Günay.
Atib'in.
Atib'in.
Nasıl gidiyor?
Necati Başkan'a te tebrikler ederim burada bu organize yaptığı için.
Destek için geldiniz.
Destek için geldik, evet, buradayız.
Siz yapıyor musunuz böyle şeyler?
Biz böyle şeyler yapmadık ama daha biz kermes falan yapıyoruz yani.
Evet. Siz de artık biraz festival yapın böyle.
İnşallah en kısa zamanda yapacağız yani.
Yapın tabii, sesiniz daha fazla çıksın.
Tabii. Tamam oldu yap.
Oldu.
Teşekkür ederiz.
Buradan şöyle bir mesaj gönder bakayım seni seyredenlere.
Seyredenlere burada hepsine selamlar diyelim, saygılar.
Böyle böyle şeyleri destekleyelim diyoruz, festivalleri.
<laughs>
Festivaller.
Çok önemli burada böyle festivaller bizler için çok önemli. Hepimiz destekleyelim bütün Türk vatandaşları.
Bizler de her zaman bekleriz yani.
Her zaman bekleriz yani. Çok, çok selam vatana. Afyon'a çok selam söylerin Afyon'a.
Denizli'ye buradan çok selamlar Horozuma.
Sevgili izleyicilerimiz, şimdi Kufstein'deyiz. Tirol eyaletinde Kufstein şehrinde Avusturya Türk-İslam Birliği, kısa adı Atib olan işte birliğimizin burada yirminci kuruluş yıl dönümü var, kutlaması var. Evet, misafirlerimiz var. Burada şimdi misafirlerimizle, protokolle şöyle biraz mikrofonlarımızı uzatalım protokolümüze. Protokolümüzde din hizmetleri müşavirimiz Sayın Seyfi Bozkış ve işte Kufstein'ın belediye başkanı, belediye başkan yardımcısı. Burada çok sayılı vatandaşlarımız var. Biraz şöyle festivalimizden sizlere görüntüleri de sunalım. Sayın Müşavirim, hoş geldiniz öncelikle.
Teşekkür ederim. Teşekkür
Neler söylemek istersiniz Atib'in yirminci kuruluş yıl dönümü?
Evet, Kufstein'daki Atib Derneğimizin yirminci yılı münasebetiyle arkadaşlarımızın, başkanımızın, hocamızın, e, dernekteki ilgili arkadaşlarımızın rehberliğinde yapılan bugünkü etkinliğe ve Sayın Belediye Başkanı ile birlikte katılmaktan elbette mutluluk duyuyorum. Bizim için Tirol bölgesinde önemli merkezlerden bir tanesi. Sayın Belediye Başkanı ile e, gıyaben de olsa bizim buradaki derneğimizin e, yeni alınan yeriyle alakalı bazı konuları da e, zaman zaman bilgi olarak alıyorduk. Bugün de şimdi kendisinden doğrudan e, yeni aldığımız yerin e, müsaadesiyle ilgili belediyenin de katkılarının, desteğinin olacağına dair yeni bir bilgi aldığım için o da ayrıca sevindirici bir haber oldu benim için. İnşallah bugünkü etkinliğin içerisinde vatandaşlarımızla birlikte hem Atib bünyesindeki dayanışmaya, hem vatandaşlarımızın kendi arasındaki dayanışmayı, hem de Avusturyalı dostlarımızla olan dayanışmayı daha da e, ileri seviyelere taşımayı arzu ediyoruz. Bu tür faaliyetlerin en önemli tarafı zaten bu o, noktadır. Bu vesileyle de fırsat buldukça uzak yakın demeden e, bu tür etkinliklerin içerisinde yer almaya çalışıyoruz. E, dün Bosnalı kardeşlerimizin Graz'daki çok büyük bir kültür merkezinin açılışındaydım ben. Orada da çok güzel bir atmosfer vardı. Bütün Bosnalı e, müftülerin, e, ilgili temsilcilerin katıldığı, belediye başkanının, Graz Belediye Başkanı'nın çok mükemmel bir konuşmayla oradaki faaliyetleri desteklediği bir çalışmaydı. Bugün de Kufstein'dayız. İnşallah daha da bu dostlukları geliştirerek bizim İslam'ın en güzel temsilcisi olarak veya İslam'ı en iyi şekilde bu insanlara buradaki e, içinde yaşadığımız topluma anlatmanın yollarını bulmamız gerekiyor. Aksi halde e, değişik e, ön yargıların, bir takım zorlukların, problemlerin yaşanması kaçınılmaz oluyor. Ümit ediyoruz ki bizim bu e, birlikteliklerimiz, ortak çalışmalarımız hem dostluğu pekiştirecektir, hem buradaki Müslümanların, vatandaşlarımızın e, günlük hayatını kolaylaştıracaktır. Biz de elimizden geldiğince onlara bu katkıyı vermeye çalışıyoruz. Bugün de inşallah o birlikte olmanın en güzel programlarından birisini gerçekleştireceğiz diye ümit ediyorum. Emeği geçen herkese de buradan teşekkürlerimi sunuyorum.
Biz teşekkür ediyoruz ve ayrıca tekrar tebrik ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet sevgili izleyicilerimiz, şimdi Bürgermeister'e bir sorularımızı soralım. Bürgermeister'imiz neler söyleyecek? Grüß Gott, Herr Bürgermeister, schönen Fest.
Ja, danke schön für die Einladung zu diesem Fest. Wir sind heute gerne gekommen, weil zwanzig Jahre Atib in Kufstein ist auch für unsere Stadt etwas ganz Besonderes. Und es freut mich, dass unsere türkischen Mitbürger in Kufstein einen Verein haben, wo sie ihrer Kultur nachgehen und wo solche Treffen stattfinden. Bei uns sind sie herzlich willkommen.
Und Sie sind zufrieden mit türkischer Gemeinde in Kufstein?
Ich bin absolut zufrieden. Ich habe nicht den geringsten Grund, mich zu beklagen. Wir haben ein sehr gutes Verhältnis. Wir haben natürlich momentan ein laufendes Problem, das wir behandeln müssen. Es geht um ein Vereinslokal für den Atib in Kufstein und ich hoffe, dass wir das bald zustande bringen, einvernehmlich ein solches Lokal so zu widmen, dass der Atib dort seinen Beschäftigungen nachgehen kann.
Dankeschön. Können Sie etwas Türkisch sagen? Wissen Sie was wird?
İyi günler und teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Dankeschön.
Es ist wunderschön.
Dankeschön.
Yarılacak bekle de gör, bekle de gör. Aydınlığa yolumuz var. Varılacak bekle de gör. Aydınlığa yolumuz var. Varılacak bekle de gör, bekle de gör. Gayrı gel gayrı gül gayrı, olmasın ayrı gayrı. Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Şahlansın ne varsa Edirne'den Kars'a. Haydi Anadolu, kalk kalk kalk. Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Şahlansın ne varsa Edirne'den Kars'a. Haydi Anadolu. Al, al, şimdi.